Herkese Uvu Çiftliği'nden günaydınlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi az önce ben oyunu kayda almaya başladım. Sonra para yönetimini çok kötü yaptığım için güne tekrardan başladım. Böyle bir şey yapmış olabilirim. Neyse. Konumuz bu değil. Takvime bakalım. Lorenzo adlı kişinin doğum günü. Yani böyle çok önümüze denk gelirse falan hediye veririz. Onun dışında pek de umursamıyorum açıkçası. Çok ilgilendiğim biri değil. Evet. Richard kapımıza gelmiş. Selamlar. Tanrım, övmek gibi olmasın ama çiftliğin yılın bu zamanda çok güzel görünüyor. Evet, benim çiftliğim çünkü. Mütevazı otelimizin artık sonbahar ve kış mevsimlerinde müzikli etkinlik sunacağını bildirmek için buradayım. Piyanistimiz bugün geldi. Fırsat buldukça gelip onu çalarken izlemeni şiddetle tavsiye ederim. Olur, geliriz. Vakit buldukça uğra ve harika vakit geçir. Teşekkür ederim bilgilendirme için. Mesajımıza bakalım. Willy bize balık türlüsü tarifi yollamış. Demetrius da ametist yollamış. Teşekkür ediyorum. Burası neden böyle kalmış ya? Oraya da bir şey koyalım. Şimdi bugün sonbaharın ilk günü. Bu ne demek oluyor? Gidip bugün ekin alacağız ve onlarla uğraşacağız demek oluyor. Bugün gerçek çiftçilik günü demek oluyor. Ve ben satılacak şeyleri gidip direkt Pierre'e satacağım. Şu sandığa koymak yerine. Çünkü o parayla direkt ekin alacağım. Az önceki kayıtta öyle yapmadım. O yüzden param yetmedi. <laughs> Olabilir öyle şeyler. İneklerimizden sütlerimizi sağalım. Kedi sevme molası. Kedimizin suyunu koyalım. Şimdi Pierre'e gidebiliriz. Görmüşken kendisine de bir hediye verelim. Ne haber? Acaba bu piyanist kasaba konserinde performans sergilemek ister mi? Gidip ses sisteminin çalışıp çalışmadığını kontrol etmeliyim. Bu piyanist neymiş ya? Herkes ondan bahsediyor falan. Biz de bir gidip bakarız. Hoş buldum. Şimdi sen bunların hepsini alıyorsun, tamam mı? Ondan sonra şimdi şöyle bir şey var. Biz halk evi yapmadığımız için hani ekinlerden böyle bol bol işte bilmem ne almaya falan gerek yok. O yüzden ben para getirecek şeyler alacağım. Bu da ne? Bal kabağı. Bu mevsimin en çok para getiren şeyi bal kabağıdır. O yüzden ben her şeyden böyle birkaç tane alacağım. Gerisiyle komple bal kabağı alacağım.
Mesela üzüm 2 tane alsak gayet yeter. Horozibiye 5 tane al kalsın. Hiçbir şey yaramıyor. Perigülü 3 tane al. Hiçbir şey yaramıyor. Ayçiçeğimiz zaten var. Buğday da yani var. Evde vardı. Önceki mevsim ekmiştik. Kızılcık yetişmeye devam ettiği için karlı. Bundan bence bir 5 tane alabiliriz. Tatlı patates 5 tane alalım. Çin lahanası 5 tane alalım. Patlıcan 5 tane alalım. Mısırımız da var. Geri kalanıyla komple bal kabağı alacağım. Ve paramızı bitirdik. <laughs> Şimdi gidip bunları ekeceğim. Ya da gelmişken bir önce çöp falan karıştıralım. Belki bir şey çıkar. Evet, çöp çıktı. Yaşasın. Şurada da satılacak şeyler varsa onları da Willy'e satıp kazandığımız parayla birkaç bal kabağı daha alabiliriz. Ne haber Willy? Şimdi sen bunu alıyorsun, bunu da alıyorsun, bunu da alıyorsun. Bunu da al. Medya verecek bol bol var. Şimdi 4 tane daha bal kabağı alabiliriz. Pardon, 2 tane alabiliriz. 200'dü galiba fiyatı. Neyse hatırlamıyorum. Ne kadar alabiliyorsak o kadar alacağım. Bir de bizim artık şunları sulamakla uğraşmamamız gerekiyor. Abigail ne haber? Al kuvars. Aç olduğunu bildim, evet. Sence bu piyanist istek parça alıyor mu? Lobiye harika uyacak bazı oyun OST'leri biliyorum. Bu ne demek bilmiyorum. Bu piyanisti görmeye de bir ara gideceğiz. Şimdi sen bana bunları da ver. Tamam. Ay durun, Marnie'ye de kuvars verelim görmüşken. Ne haber Marnie? Acaba Lewis beni onunla bir piyano performansı izlemeye davet edecek mi? Ne? Bu bilgi niye bana veriyorsun? Yani sizin ilişkiniz gizli değil mi? Niye bana söyledin bunu? Umarım fıskiye yapacak kaynaklara sahibimdir. Gerçekten çünkü artık bir şeyleri sulamakla uğraşamayız. Bu arada şu reçellerin hepsi bir anda olsun, aynı anda koyacağım. Böyle tek tek toplamayı sevmiyorum. Bir de artık fıçı yapabiliyoruz. Onu da sonra yapacağım. Şimdi demir altın işlenmiş kuvars. Biz 1-2 ocak daha yapalım da bunlar aynı anda olsun.
Şimdi yavaştan şuraları düzenlemeye başlıyorum. Hayır, yanlışlıkla yanlış yere bastım. Mısırım gitti ya. Of. Bu mısırı da maalesef elemek zorunda kalacağım. Çünkü oraya fıskiye gelecek. <gasps> Yanlış oldu, yanlış oldu. Elemem gerekmiyormuş ya. Uf. Ben gerçekten inanılmaz bir insanım ya. Bunu elemem gerekiyormuş. Eleyelim, ne yapalım. Biz aslında bunları gübrelesek çok güzel olacaktı da ben onu düşünemedim ya. Ben bu oyunu çok saçma oynuyorum. Farkındayım. Özür dilerim. Ama ne yapayım? Eğlencesine oynuyorum, tamam mı? Ben 2 dakika bir Ridgeside'a gidip insanlara bakınıp geri döneceğim. Öyle devam edeceğim. Çünkü bugün çok böyle çiftçilikle geçti. Onlarla uğraştım. O yüzden bir gideyim bakayım yani. Hediye verecek birileri falan vardır. Belki bu Lorenzo'yu görürüz orada. O yüzden. Ve ne sevdiğini bilmediğim için yanıma dondurma aldım. Umarım dondurma seviyordur. Yani dondurmanın boşa gitmesini istemiyorum. Aa, orada gördüm. Gel sana dondurma vereyim. Umarım seviyorsundur.
Ne güzel hediye ama teşekkür ederim. Bu ne demek tam olarak? Neden ama? Sonbahar hakkın... Aa, bir şey diyeceğim, yanlış kişiye verdim. Hayır. Ya. <laughs> Neyi seviyorsun Anton? Lorenzo olmayan kişi. Yapraklar. Tamam, sağ ol. Sus. Of, inanılmaz ya. Gerçekten bu kadar kötü bir oynanış görmedim hayatımda. Bu Lorenzo insanı nerededir? Ben bir ona bakacağım. Of. Ya bir dur. Evet, çok güzel. Gerçekten evet. Ya <laughs> bir şey diyeceğim, bu bölüm niye böyle ilerliyor? Uf, neyse. Aşko ne haber ya? Bir piyanist kulağa hoş geliyor. Evet, hoş geliyor. Ya seninle konuşmayacağım. Gider misin? Uf, al dondurma. Hayır. <laughs> Yanlış kişiye verdim yine. Aynen. Afiyet olsun. Gerçekten niye böyle oldu bilmiyorum. Çok fazla failli bir video oldu. Üzgünüm. Gidip ağlayacağım şimdi gerçekten ya. Uf. Bitkilerin sulanmasını gerçekleştirdim. Şimdi yatıp uyuyacağım. Madene gitmem gerekiyor çünkü şu sulama sistemlerini geliştirmem lazım. Sürekli sula sula nereye kadar, anladınız mı? Evet, günaydınlar. Yağmur yağıyor, çok güzel. Yani madene gidebiliriz demek oluyor. Bugün Penny'nin doğum günüymüş. Televizyon falcıya bir bakalım. Kaygılı. <laughs> Şaşardım. Olsun, yine de gideceğim yani çünkü gerçekten madene ihtiyacım var. Şu balları toplayalım. Hayvanlarla ilgilenip direkt madene koşacağım. Madenle yemek için biraz sağ atıştırmalığı yapacağım. Çünkü yanımda götüreceğim çok fazla yemek yok. Şunları götüreceğim. Bir de bomba aldım yanıma, onu kullanırız.
Evet, madene gidebiliriz. Yanıma bir de kavun aldım. Penny'e vereceğim. Sevdiği bir hediyeymiş. Aa, evet. Merhaba Daddy, tam zamanında geldin. Bu bizim yeni özel sipariş panomuz. Robin'le birlikte yaptık. Lewis, sen bir tek çivileri tuttun. Hehe. Öksürür. <laughs> Ben ve Robin de bu özel sipariş panosu fikriyle çıka geldik. İnsanlar çok daha büyük çaplı ilanlarını Pierre'in dükkanının önü yerine buraya asacak. Olur, alırız. Örneğin ben yapmak istediğim bir yatak için büyük çaplı bir kereste ilanı vermek istiyorum. İlanı göz önüne koymayacağım ama eğer bu işi yapabilirim diyorsan bu panodan alıp bana yardım edebileceksin. Kim bilir, belki yatak o kadar iyi olur ki dükkanımda satmaya başlarım. Yardım etmek için sabırsızlanıyorum. Ben de böyle düşünmüştüm. Senden daha azını beklemiyorum zaten dedi. Zaten. O zaman panomuzda yer bulacağını söyleyebilir miyiz? İnler. İyi. Eminim yapacak işlerin vardır. Biz seni daha fazla tutmayalım. Her zaman olduğu gibi katkıda bulunma isteğini takdir ediyorum. Kendine iyi bak dedi. Kıkır diyor. Olur, alalım biz de görev falan. Orada genelde böyle mağarasal görevler oluyor. Mağaraya da gideceğimiz için madenlere alalım. Bunu da alalım. Ay, karıştıramadım çöpü. Görme beni. Tamam. Aa, biz bu arada maden arabalarını tamir ettirdik. Oradan şeyle gideceğim. Öyle gideceğim. Bu şey istiyor. Balık. Bu ne istiyor? Prizmatik balçık çağı. Ben bunu kabul edeceğim ya. Balık tutarız. Bakalım. 20 tane göl balığı. Tutarız. Ve şimdi ilk defa bu yolu kullanıyoruz. Maden. Hehe. Ay, Penny'e hediyesini vereyim. Durun bir saniye. Onu unuttum yine. Penny'e hediyesini vereceğim. Sonra direkt maden. Penny acaba şu an karavanda mıdır? Umarım oradadır. Kızın nerede? Heh, içerideymiş. Penny dışarı çıkar mısın? Penny. Tık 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 tık. Dışarı çık. Neyse, o zaman dönüşte unutmazsam.
Ya da kavunu madende yemezsem. Çünkü yiyebilirim de. Neden olmasın? Envanterime de çok fazla şey aldım ya. Satmadım şu balları falan. Yapacak bir şey yok. Şu çöpe atalım. Şunu yeriz. Tamam. Ne kadar çok kırmızı mantar var. Mor mantar da bir sürü. Yaşasın bir bomba daha. Bombayı şuraya koyalım. Çok da bomba koyulacak bir yer değildi ama olsun. Gel bakalım. Aa, bu ne? Bu ne? Şunu da keseceğim. Ay ölüyorum. <gasps> Ölüyordum. Çok korkunçtu. Ben bunun üstüne bir tane mor mantar gömerim. Şunu da istiyorum. Seni de istiyorum. Bekle. Bir tane de ekmek gömelim. Şunları da bir sonrakinde gömeceğim. Şuradaki yeşimi alamadık maalesef ya. Ne atabilirim buradan bilmiyorum. Şu an hiçbir şey atasım yok. Şu bombayı patlatalım madem. Evet, bunları yeme zamanımız gelmiş çünkü totemi almak istiyorum bu sefer de. Envanterim çok dolu geldim. Büyük hata ettim. Bu bölüm çok fazla fail'le dolu oldu maalesef. Niye böyle oldu bilmiyorum. Üzgünüm. Şu bir tane kırmızı mantarı atıp kömürleri alacağım. Çünkü kömürlere de ihtiyacımız oluyor. Yani büyük aptallık oldu ama üzgünüm.
Sırf şu elması almak için şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Ve diğerlerini de atacağım. Çünkü abi, umurumda değil. Elması istiyorum. Lütfen bir daha böyle bir saçmalık yapmayayım yani. Gerçekten. Biz galiba Penny'nin doğum gününü kaçırdık bu arada. Ama bilmiyorum ya. Şu an benim için mağarada ilerlemek daha önemli. Bay bay. Obsidyen kılıç kazandık. Alalım. Bunu da satarız. Şimdilik sen burada kalacaksın. Ben seni başka zaman gelip alabiliyorsam alacağım. Evet, şimdi otobüs durağından evimize gidebiliriz. Bence verimli bir maden oldu. Şansımız kötü olmasına rağmen. Ben yine buralara şey koyacağım. Maden koyacağım. Çünkü fıskiyelerimiz hala eksik sayıda. O yüzden. Şunlar da olmuşken alalım. Şu diğeri bitince hepsini koyacağım. Çünkü sevmiyorum öyle olmasını. Ve yatabiliriz. İyi geceler.